Herkese selam. Ben Nurten Gür, herbalife Aktif Yaşam Koçu. Bugün size ben kimim biraz bundan bahsetmek istiyorum. 40 yaşında evli, iki çocuk annesiyim. 16 yaşında bir kızım, 10 yaşında bir oğlum var. Aslen halkla ilişkiler uzmanıyım. Rizeliyim, İstanbul'da doğdum, burada büyüdüm, burada yaşamaktayım. Aslında 2002 yılında Almanya'ya gurbete gelin gitmemle başladı kilo alma serüvenim. 2005 yılında kızımı dünyaya getirdim ve bu hamilelikte 22 kilo almıştım. 4,5 yıl Almanya'da yaşadıktan sonra Türkiye'ye temelli dönüş yaptık. 2011 yılında oğlumu dünyaya getirdim ve bu hamilelikte de 20 kilo almıştım ve kilolarım kat kat katlanmaya başlamıştı. Bir şeyler yapmam lazımdı ve artık vücudum sinyal vermeye başlamıştı. Bu sinyaller neler miydi? Her gün baş ağrısıyla uyanıyordum. Ayaklarımın altı kalktığım zaman o kadar zonkluyordu ki ağrısı bir süre çekmek zorunda kalıyordum. Gün içinde halsizlik, yorgunluk, uykusuzluk çok oluyordu ve sürekli uyuklama hali oluyordu. Ve sürekli bağıran bir anneydim, bağıran bir eştim. Sağlıksız beslenmeyle birlikte mide ve bağırsak şikayetlerim başladı. Midemde gastrit, ülser şikayetleri, bağırsaklarımda huzursuz bağırsak sendromu şikayetlerim vardı. Bunlar bayağı bir uğraştırdı. Çünkü reflü gece uyku arasında geldiği zaman çok daha farklı bir sıkıntı oluşturuyordu. Sanki böyle kalp çarpıntısıyla birlikte burada müthiş bir yanma, uzun süre nefes alamadığımı hissediyordum. Bağırsak şikayetlerimle birlikte kilonun da vermiş olduğu sıkıntıyla depresyon ve panik atakla mücadele ettim. Birçok diyetisyene gittim. Sayısını dahi hatırlamıyorum. Birçok hap, bitkisel yöntemler, soğan suları, limon suları, sirke suları, akupunktur, lahana suları, bölgesel zayıflama, birçok yöntem denedim. Ve tabii ki aslında birçok diyetisyene gittim. Diyetisyen geçmişim çok kabarık, sayısını dahi hatırlamıyorum. En son gittiğim diyetisyen 2 hafta kilo veremediğimden kaynaklı sizin zaten kilo vermeye niyetiniz yok dedi ve burada yaşadığım hayal kırıklığı yüzünden bir daha diyetisyene gitmeme kararı aldım. Ama bunların hiçbirinde istediğim verimi ve sonucu alamadım. Mide ameliyatı düşündüğüm esnada eşimin hayır demesiyle bu hayalim de suya düşmüştü. Tam da bir arayış içindeyken sevgili koçumun bir paylaşımı bütün hayatımı bu kadar değiştireceğini düşünmemiştim. Çünkü beni herbalife ürünleriyle tanıştırdı. Hayatıma ürünleri soktuktan sonra daha 3. gününde yataktan kalkışlarım değişti. Ne yaparsam yapayım artık yorulmuyordum çünkü bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjiye sahiptim. Ve en önemlisi artık uyuklamıyordum. 96-400 ile başladığım bu yolculukta 23 kilomu kontrol altına aldım. Ve iş fırsatını değerlendirdim.
Bu fırsatı değerlendirdiğimde tek düşüncem ben başardım, neden bir başkası başarmasın dedim. Birçok eğitim aldım. Koçluk akademileri, uluslararası eğitimler, yurt içi eğitimleri, doktor ve diyetisyen eğitimleri ve üniversiteden onaylı beslenme danışmanlığı, diyet koçluğu sertifikalarımı aldım ve birçok hayata dokunmaya başladım. Çünkü yaşadıklarımı herkes yaşamalıydı, öğrendiklerimi herkes bilmeliydi. Bir kadının hayatı değişirse bütün dünyanın değişeceğine inandım. Ve bu yolda da ilerlemeye sonuna kadar kararlıyım. Ben değiştim, sen neden değişmeyesin? Sen neden istediğin kıyafetlerin içine girmeyesin? Neden fotoğraf çekilirken özgürce poz vermeyesin? Daha güzel bir yaşam için. Bu yolu öğrendim. Sana da yardımcı olmamı istersen profilimdeki linki tıklayarak formu doldurup en kısa zamanda sana ulaşmamı sağlayabilirsin. Harika sonuçlar seni bekliyor olacak. Videomu beğenmeyi, eğer ihtiyacı olan bir yakınınız varsa onunla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.